Evet arkadaşlar, merhaba. Ben Aralid. Bundan sonra size kanalımda bazı videolar yükleyeceğim. Türkçemde ne kadar <laughs> bozuk. Neyse, bugünün konsepti bazı insanlara trolleyeceğiz. Yani saçma sapan giysiler giyip ya da böyle en ucuz giysilerden giyip insanların yanına gidip konuşmaya çalışacağız. Bakalım nasıl tepkiler verecekler. Eğer e, güzel tepkiler vermezlerse bu sefer üstümüzü güzel bir şeyle değiştireceğiz ve onların tepkisini ölçeceğiz. Yanımızda Loli var.
Selam.
Merhaba Loli.
Merhaba.
Neyse, haydi gidelim deneyelim. İlk önce üstümüze bir şey giyelim. Ben daha önceden kaydettim sizi uğraştırmamak için. Evet, kıyafetimiz bu. Sizce nasıl? Tabii Loli'yi de bir müddetliğine kaldırmamız lazım. Çünkü insanlar Loli'yi gördüklerini anlayacaklar ki oyuna yeni başlayan biri değil, fakir biri değil. Daha böyle oyunu oynamış biri olduğumu anlayabilirler. Çünkü bildiğim kadarıyla tek boynuzlu at efsaneler arasında, yani efsane türlerden, yani anlayacağınız şekilde nadir ve zor çıkıyor.
Ben çok efsanevi biriyim.
<laughs> Aynen öyle, dediği gibi. Neyse, bir müddetliğine sana görüşürüz dememiz lazım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet. Loli'yi de gönderdiğimize göre kendimize insanlar arayalım. Şurada birini gördüm. Hemen yanına gidelim. Steph. Oh, hemen kalp attı. Bana mı attı yoksa başkasına mı? Evimi mi görüyor? Büyük ihtimalle evimi görüyor. El sallayalım. Ova, dönemedim ona doğru. O kalp attı bile. Evimi gördüğü için. Kesinlikle öyle. Aldım ben. Merhaba. Ah, öpücük atıyor. Tamam, bu olmadı. Güzel bir denek değil. Neyse. Hoşça kal diyelim. Ve ışınlanalım. Geldik robotumuzun buraya. Hemen bir var mı bakalım birileri. Ha, burada birini görüyorum ama üstünü giyinmekle meşgul. Gerçi, oh. Bu nedir? Elinde telefon kalmış. Enteresan. <laughs> Yok, bundan şu anlık verim alamayız. Başka birine bakalım hemen var mı? Ah, oyunda bu saatte niye kimse yok? O kadar geç bir saatte de değiliz aslında. Hiç kimseyi bulamıyorum oyunda. İlk videomuz ve sıkıcı olursa gerçekten üzülürüm.
Kimse yok. Geri ışınlanalım. Bakalım evlerin orada birileri var mı? Güzel bir ev bulalım ilk önce. Böyle nadir türlerden. Çok fazla da yok. Hah, burada bir tane buldum. Kesinlikle bunu ziyaret eden birileri vardır. Hemen bakalım evin içinde birileri var mı? Ziyaretçiler. Aa, yokmuş kimse. <laughs> Enteresan. Hemen bakalım başka bir yerlere. Ama bu dünya birazcık boş. Kimse yok açıkçası. Bu insanlar neredeler acaba? Şurada birini gördüm. Adı ne? Nintendo. Ama bu arkadaş da oyundan çıkmış olabilir. Çünkü böyle bir şekilde donmuş. Hemen bakalım. Cevap vermiyor. Büyük ihtimalle oyundan çıkmış ve bu şekilde kalmış. Birazdan o da gider zaten. Kimse yok. Hemen arkadaşlarımıza bakalım. Çevrimiçi bir arkadaşımız var mı? Dururut yok gibi. Arkadaşlık istekleri var. Aa, Meryem diye birisi arkadaşlık isteği yollamış ve çevrim içi. Hemen gidip bakalım. Oh. Evet, ziyaret edelim Meryem'e. Bakalım Meryem bizi hatırlıyor mu? Arkadaşlık isteği atmış ama hatırlayabilecek mi ismimizi? Hemen gidelim. Evet. Evet, bir tane reklam çıktı ve reklamı atlattıktan sonra tekrar oyuna devam edelim. Bakayım, bu evren sanki daha dolu, hoşuma gitti. Bakalım birilerini bulabilecek miyiz? Hemen birini buldum ki o da benim <laughs> evime gidiyor. Evet. Başka birini bulalım. Bakalım bakalım kim var. Burada birini görüyorum. Umarım oyundan çıkmamıştır. Orada donuk bir şekilde duruyor çünkü. Hemen aa, ağlıyor. Hemen soralım, neden ağlıyorsun? Neden yazdım, neden ağlıyorsun diye bir şey yok tabii ki de. Ne oldu diyelim seçeneklerde. Ne oluyor? Kendisi cevap vermiyor. Büyük ihtimalle oyundan çıkmış dediğim gibi. Hemen başka birini bulalım. Robotun oraya gidelim. Hızlı bir şekilde hemen ışınlanalım. Evet, insanları görüyorum. Bir kıpırda, kıpırdanan, kıpırdanmalar var. Konuşamadım. Burada ismini okuyamadığım birisi var. Nasıl okunuyor bunun ismi? Hey dostum, gel bir konuşalım. Mavi saçlarına bayıldım dostum. Nereye gidiyorsun? Aa, evet. Bizi aşağılıyor. Oysa kendisi de o kadar mükemmel görünmüyor bence. Tamam, mavi saçların olabilir ama Merhaba diyelim. Aa, bana o beni beğenmeyen buton attı. Bana dışkı resmi atıyor. Ya da çikolata dolu dondurma da diyebiliriz. Aa, tamam, bence tam zamanı. Ya sizce? Bakalım tepkisi ne olacak? Değiştim. İlk kıyafet. Gülücük attı. Kızgın atalım. Tepkisi. Çok tepki vermek istemiyor herhalde. Biraz tepkisiz kaldı arkadaşımız. Nereye gidiyorsun? Tepkisizliğe hayır. Hey dostum. Ama bu yaptığı çok aşağılık. Hey adamım. Hani az önce bana dışkı resmi atıyordun. Burada da biri ağlıyor Allah'ım. Aa, adamımız gri bir forma büründü. Değişik. Bunlar kendi kendilerine aşk yaşamaya başladılar. Hadi biz de katılalım. Neyse hemen gidelim. Yeter, çok çok takıldık. Aa, gene birisi bir kızgın surat atıyor. Şundan istiyorum diyor. Aman tanrım, hemen kaç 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 kaç. Ney ney ha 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 ağlama. Evimize gidelim. Yeter. <laughs> Bir kişiyi kandırmak bile bana yeterince yetti yani. Oh, internet internet internet. Hadi evimize geldik. Burası da benim evim. O kadar rahatsızlandım ki birazcık burada uyuma ihtiyacım var. Bana bir hemşire memşire çağırın Allah aşkına. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşeceğiz. Ah, ilk önce Loli'yi çağıralım.
Yarım saattir bekliyorum, bir çıkartamadım be.
Çok özür dilerim. Ama sen olursan insanlar bizi kolay anlarlardı. Üzgünüm.
Peki güzel kandırabildim mi insanları?
Bir kişiyi kandırdım ama o bile fazlasıyla yetti. Neyse.
Aferin ya. Ben on yirmi kişiyi kandırırsın zannediyordum.
Yoruldum ha. <laughs> Artık başka videoları eğer takip eder beğenirseniz devamı gelecektir.
Kesinlikle. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.